Kao Saracchi'den oluşan savunma hattı. Orta alanda Taylan, Ömer Bayram, Belhanda ve mücadele başlıyor. Başarılar diliyoruz Galatasaray'a. Ortaya ön direk savunma ceza alanı Marcao boşta kaldı. Diagne vuramadı. Marcao'nun yerden vuruşu, kana girme uğraşı. Ömer vurdu, son anda kaleci Mamadov. Ömer payla çevirdi. Gol pozisyonu, top direkten dönüyor. Diagne kafası. Babel kaleye doğru, son anda Mamadov. Çok sert vurdu Babel. Yani Lines yaptı ortayı, arka alan kafa ve gol! Diagne bu kez atıyor. Az dakika Diagne'nin golüyle Galatasaray Bakü'de bir.
Neftçi Bakü en yapılması gerekeni yapıp Marco'ya çok rahat bir şekilde oyun kurduruyor. Oradan
İbora kaleye baktı. İbora vurdu, top dışarıda. İbora kale... İbara bıraktı şimdi. Şut imkanı, yerden vuruş Marcao. Bir şut daha yine Marcao. Yer attı Neftçi Bakü. Marcao iki şutta da topun kaleye gitmesi. Laval ceza alanı çalımı attı. Bir şut, top dışarıda. En etkili geldiği an.
sakatlık dönüşü pozisyonlara dönmesi, yani sağdan sola soldan dönmesi hala biraz yavaş, biraz zamana ihtiyacı var ama o kadar ciddi bir...
Ve ilk kırk beş dakikayı bitiriyor. Ve ikinci yarı başlıyor. Bakü Olimpiyat Stadyumunda. Mahmudov korneri kullanıyor. Mahmudov yaptı ortayı. Kafa vuruşu topu ağlarda. Embor, Neftçi Bakü. Fatih'i böyle mağlup ediyor. Kalan Diagne kafayı vurdu. Seken top, ikinci hamle ve gol! Luis'in golüne. Diagne'nin kafa vuruşu. Kaleciden dönen top. Kaleci Mamadov'dan dönen topu çok klas çevirdi. Luyindama çok rahat attı golü. Emre hareketlendi. Emre ceza alanı. Emre vurdu, top dışarıda. Son anda bir müdahale ama son anda bir müdahale, top kornere gidiyor.
Yani bu özellikleri gerçekten fark ediyor.
Büyük hata, ceza alanı, gol pozisyonu. Diagne ve gol! Çok aldı at dedi Diagne'ye. O da kolay bir gole imza atıyor.
Yani daha iyi olan sol ayağıyla vermeyi denemedi Emre. Alıp hemen sağ ayağıyla rahat da bir pas zaten ve